Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu aslında serinin dördüncü bölümü ama üçüncü bölümü bayağı uzun olduğu için onu yani yayınlamadan önce dördüncü bölümünü yayınlayayım. Daha kısa olsun, daha iyi olur dedim. Üçüncü bölümünü de hemen yayınlayacağım da o yalnız bayağı uzun oldu. Yani bayağı sinir oldum. O videoyu izleyenler görecektir umarım. Yani izleyecekler görecektir diyeyim hatta. Ve artık şöyle şeyler var. İlk üçe girmem lazım yani seçilen karakterle. Yani çünkü birinci olmak bayağı zor oluyor. Mesela tik gelince nasıl birinci olacağım hiç bilmiyordum mesela. Artık ilk üçe girmem lazım en azından. İlk üçe giremezsem tekrar oynayacağım. Ve hep enderlikte yapacağız bunu. Mesela ne bileyim en çok kupada falan yapıyorduk ya. Artık hep enderlikte yapacağız. O zaman hadi ama ilk karakterimizle başlayalım. Buraya yazmıştım. Basıyorum direkt. Basamadım. Heh. Niye bu sefer tamam seçtiğim sayı kırk iki dedi onu anlamadım ama. kırk iki sanki bir ara daha çıktı ama. Ben isterseniz direkt hızlıca hesaplayayım çünkü bu biraz uzun sürebilir. Evet, gerçekten nasıl oldu ama bilmiyorum. Gerçekten de karakter Pearl. Yani ben bunu öylesine rastgele seçmiştim. Videonun başlangıcında bu karakter dursun, rastgele olsun dedim. Ve nasıl tutturmuşum yemin ederim bilmiyorum. Ve tek hesaplaşma oynayacağız yine. O zaman hemen başlayalım. Evet, ilk üçe girmemiz lazım. Tabii bot geldi. Kupam bayağı düşük çünkü bu karakterle. Nasıl tutturdum anlamadım ama Pearl'ı. Evet, bu arada bu Pearl'da şu hani bir tane ilerleyen çizgi var. Onun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Daha mı fazla hasar veriyor? Herhalde öyle. Evet, Brock geliyor arkamızdan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Botları ölmem, botları ölmem, botları ölmem. Şöyle başlangıç oluyor ya, hiç sevmiyorum. Ben nasıl botları öldüm? Neyse, yük almaya biraz fazla kaptırdım herhalde. Hatta ben direkt dalayım adamlara. Zaten adamlar bana karşı bir şey yapamaz. Direkt Phoenix'e dalacağım oradan da. Şimdi bot gelmedi. Şansımızı kaybettik. Ne yazık ki şansımızı kaybettik. Az önce gelse gelirlerdi. Bot mu ya? Yükünü çaldım adamın.
Yük mü bilmiyorum ama şuradan şunu da bir dakika, bir dakika dur. Önce şu Lili'yi keseceğim. O gelmeyecekti. Az kalsın kesiyordu. Baksana şu Lili'ye. Allah yapma. Of. Ultiyi öyle bir korkudan bastım ki ultisinin dolduğunu görünce çat diye elim çarptı. Çok korkudan bastım. Ama böyle olmaz ya. Spike beş yüklüymüş. Neyse. üçe girdik. Yani ilk üçe girdik en azından. <laughs> O yüzden mutluyum. Birinci olmamıza gerek yok. Çünkü yoksa video çok uzun sürüyor. O yüzden ben böyle yapmaya karar verdim. Böyle daha zevkli oluyor. Ne bileyim tik gelirse mesela nasıl gireceğiz bilmiyorum. O zaman hemen bir sonraki karakterimize geçelim isterseniz. Şimdi tekrardan geldim ve hemen bir tane daha tıkladım. Az önce tamam seçtiğim sayı kırk iki dedi. Bu sefer direkt seçtiğim sayı diyor. Bazen bu böyle kafası karışıyor, anlamadım. on dokuz dedi, az söyledi. Az söylemesi enderlikten dolayı herhalde kötü. Ve Gus geldi. Ne alaka hiç bilmiyorum. Niye böyle karakterler geliyor? Ya bir Edgar verirdi ya. Ya da Kit. Gerçi Kit vermesin, Edgar olur da Kit çok yüksek kupalı. Evet, Satürn şöhreti adam geliyor. Nasıl? Ne alaka? Ben Gus seçiyorum. Satürn şöhretli adam geliyor. Ben bunu böyle kesebilir miyim aslında? Ya keseceğim, inat ettim. Geliyor mu? Gelmedi. Evet, yükü nasıl kıracağız acaba? Heh, kırdık. Aklıma Pogo ile oynadığım anlar geliyor. O bir daha gelmez umarım. Yalnız Mortis de benden hep kaçıyor ya. Oo, Doğuk var. Doğuk beni nasıl kessin ki? Bir dakika, ben Doğuk'u öldüreceğim gibi, hadi. Dur bir dakika, dur, dikkat. Ama çok... Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü zaten uzağa bayağı güzel vuran bir karakter gelmiş. Onu fark ettim. Uzağa iyi vuruyor da yüküm çok az ya. Ben niyeyse bu Doğu'ya inat ettim. Şimdi ultiye ben bastım. Neden işlemedi? Bastım ya. Bak gerçekten dokunduğumu hissettim ama nasıl işlemedi ya? Bilerek de daldım. Zaten ultimle fırlar diye. Ama bilmiyorum, fırlamadı. Oyun istemedi. Neyse, böyle yapmaya gerek yok. Devam edelim. Ama topçu gelirse işte çok sıkıntı. Topçu direkt kaçıyor ki. Baksana direkt kaçtı adam mesela oraya. Ya yüz elli altı. Gördüğünüz gibi direkt kaçıyor. Sadece arkaya vuruyor.
Nereye gitti o bu arada? Şuraya gitmiştir net. Gitmemiş. Şu yükleri almaktan o kadar korkuyorum ki bu çalıda bir yokmuş kimse. Bu Nita niye benim üstüme böyle geliyor? Oh, iyi ki çalıda biri yoktu. Yükü almaya bir anda kendimi fazla kaptırdım. Can dolduracağım önce. Can dolduralım. Heh, şimdi alalım. Ee, nerede bunlar? Gene aynı soru. Bak ben bu ultiye niye basamıyorum? Şu ultiye neden ben basamıyorum? Bak dolduğu anda bastım. Ama şu ultiye basamıyorum. Neden? Sam ne alaka ayrıca ya? Bir de Yeti Sam almış. Geliyor bir şeyler yapıyor. Normalde yani o çalıda olmasa ben Sam'i öldürürdüm. Ben bu Hank'i burada direkt öldüreceğim. Tabii öldürebilirsin. Kalkanı bastım direkt ama kaçıyor ya. Uf. Bir dakika dur. Bir dakika. Kaçalım burada bir. Şöyle bir vurayım artık sana. Heh. Bana niye dalıyor onu da bilmiyorum. Yani zaten daha güçsüz. Ben olsam dalmam, kaçarım. Gene sen var. Bu sen ne alaka ya? Bu sefer Sam'i keseceğim. Tabii gelirse. Ultiyi vermemem lazım. Yalnız bunun eli nasıl öyle? Ya o su var. Her yerde düşman var. Şu an ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ama şu Stu ölecek gibi ya. Heh. Kalkanı basıp yükü alalım. Dur dur, o kadar risk almaya gerek yok. Şimdi ben ateş ettim ya. Ateş ettim. Bu oyun neden algılamıyor? Vurdum. Vurdum ya. Bak üç kez aynı şey oluyor fark ettiyseniz. Tamam bir kere olsun anlarım da üç kez oldu ya. Vurdum ya. Ben bu oyunu anlamıyorum ya. Neyse ne diyeyim yani, şu gazdan da çıkamıyorum işte, böyle olmasını hiç sevmiyorum yani. Chester ne geliyor? Hala geliyor ya, yükü de verdim. Oo, biz bu tur hayatta kazanamayız. Chester mahvetti ya.
Ölmeyelim. Var şu Chester'ı şu an aslında videoda olmasam öldürüp dislike atmayı o kadar çok ister, pardon dislike atmayı o kadar çok isterdim ki. Neyse, yükü bıraktı en azından. Oo, A F K var. Ben bu Chester'ı bırakmayacağım yalnız burada. Gelmiyor ki. Heh. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Ben olduğum için yanında hemen bomba fırlattı. Yani hayır, normalde ne bileyim beş tane ultisi var. Ben saldırdığım için ne bomba geliyor herhalde, anlamadım. Ben bunu darlayacağım ama burada. Dur bir dakika şimdi. Oo, Mortis var, eyvah. Mortis hemen aslında Cık, kaçtı. Şu anda e, bir dakika, orada Chester yok mu? Chester bir yere gitmiş. Şurada kimse var mı? Yok. Oo, çok kötü kaldım şu an. Şöyle vurayım sadece. Birkaç kez vuracağım. Tamam, öldü. Ne yapıyor Chester burada? Burada biri var mı burada? Yokmuş. Varmış. Ama nasıl oluyor bu? Gene ultiye bastım. Bak geldiği anda basıyorum ya. Bir görseniz öyle bir basıyorum ki parmağımla. Ben Mortis olsam basmış olurdu var ya. Evet, gene kalıyorum. Bir karakterde takılıyoruz. Şunu hiç sevmiyorum ya. Full çalıya pusacağım bu arada artık. Yoksa biz bu karakterden çıkamayız. Bak iki tane Edgar gelmiş. Mico gelmiş. Gaz seçtiğim için herhalde böyle oluyor. Şu iki de bir kırsın artık ya. Nasıl bir karakter bu? Bak bizi o kadar küçük görüyorlar ki. Çok dandik bir karakter olarak görüyorlar. Ben niye ona vuruyorum? O bana vuruyor. Neyse o gitti herhalde. Gitmemiş. Tabii ki gitmeyecek. Yani geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme ya. Bunlar ne? Bir yük alacağım. Bak şu yükü almak için ha. Bir tane yük alacağım var ya, mahvetti. Ben de onu mahvedeceğim. Nerede o? Oo, oo, hayır, hayır, hayır. Vurdum mu vurdum ya. Tamam. Şunu bir alalım. Tamam, sonunda ilk üçe girmeyi başardık da on bir bin canı olan on bir yüklü bir Edgar var. Altında biri daha var. Aa, bu var. Ama bu Edgar tabii ki de kim atlar? Bana atlar. Bakalım kim atlayacak, ona atlar mı? Bir dakika, ben buradan kaçayım. Onlar savaşsın. Sonra geleceğim ben. Yani şuraya pusayım. O da kaçmış. Bak, benim burada olduğumu bilmiyor. Ona dalmayacağım yoksa benim üstüme atlar. Hadi kes onu. Aferin.
Şimdi bu Edgar'ı nasıl burada öldürebilirim? İmkansız yollar. Bakın şimdi tam atladığımda ultiyi basacağım. Heh, bunu yapmaya çalışıyorum. Ama geliyor adam, yine geliyor. Yok, imkanı yok. Bassam da zaten bir şey yaramıyor. Neyse en azından ilk üçe girmeyi başardık. Of, yordu bayağı ya gaz. Neyse o zaman bir sonraki karaktere hemen geçelim. Tekrardan geldim ve basıyorum, bakalım ne diyecek. Oo, Sivas dedi. <laughs> elli sekiz. E, ben direkt isterseniz hızlıca sayayım, yoksa şey olur, zaman kaybolur. Evet arkadaşlar, baktım Gray altmışıncı karaktermiş, onu hesapladım zaten, sonra da Otis kaldı. elli sekizinci karakter de Otis'miş. Şimdi Otis biraz zor. Hiçbir şey yok çünkü, bakar mısınız kaç vuruyor? Az vuruyor. Neyse Poco'dan yüksek vuruyor. Neden Poco dediğimi üçüncü şeyim videomda anlarsınız bu arada, merak ediyorsanız. üçüncü videoda bayağı bir çıldırdım çünkü. Bakalım bot mu geldi acaba? Neyse artık botlara da ölmek istemiyorum. Sadece şu yükü alalım. Az vuruyor ya. Canı da çok az. Berry beni öldürür bu arada. Bot olmasa şu an ölmüştüm. Ama şunu yapıyor. Aa öyle, tamam iyi. O yükü bana ver. Taramalı gibi vuruyor. Bu ne? Colette de bu kadar hızlı vurabiliyor mu? Ben bilerek gittim orada bu kadar hızlı vuramaz diye. Taraya taraya vurdu. Neyse ben bilmiyorum artık yani, ben yanlış biliyormuşum. Yine aynı yerde doğuyorum. Şurada doğmayayım ya. Ortaya falan yakın yerde doğayım. Mesela koltuğun olduğu yere baksanıza, ortaya direkt gidebiliyor. Ve artık bot gelmedi. Of of. Oho bak. Görüyor musunuz ne kadar rahat geliyor. Karakteri güçsüz görüyorlar. Bak, al işte. Kessem aslında. Hii, zehir. Of Colt gelme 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 ya. Hadi öl orada. Oh canıma değsin. Var ya öyle bir korktum ki öleceğim diye. Rakip de canım azaldığını görünce direkt alıyor. Eyvah Amber tehlikeli, Amber tehlikeli, kaçalım Amber'den. Bunlar takım mı? Yok.
Tamam. Şimdi bu yükleri alabileceğim mi? Ama bu vermez ki. Bir tanesini aldım en azından. Öbürünü ben almam ki. Belki almam. Maşallah maşallah. Tüm her şeye bastı beni görünce. Uf, çıldırsın. Yani ya yükleri çalacak. Ha, çalmadı. Onları vermem bu arada. Hadi ölür mü öyle? Ya beş yüz can ne demek? O vurdu değil mi? Bak nasıl biliyorum. Ben vuramam ki, imkansız. Onun vurması lazım. Ben de asla böyle bir şey gerçekleşmiyor niyeyse. Neyse. Ee, o zaman hemen bir sonraki karakterimize geçelim. Evet, tekrardan geldik. Artık düzgün bir karakter istiyorum. Umarım düzgün bir karakter söyler. otuz dört dedi. Hemen bakalım. Bir, heh. Ve ya şunları verme işte ya. Gale verdi ya. Gale'la nasıl kazanayım ben? Of. Neyse ki ilk üçe girmemiz lazım. Öbür videoda da Gale gelmişti herhalde ama o kadar rezil oldum ki o videoda anlatamam. Belki o videoyu yayınlamaya da bilirim bu arada. O kadar rezil oldum ki. Şimdilik dördü yayınlayacağım. Burada Sigma Boy var. İsmi öyle yani anladım. Bu arada ben bunu keserim. Gelirse tabii. Ama şunu yaparsa kesemem tabii. Yalnız bu hiç Sigma Boy'a benzemiyor. Hiç gelmiyor ki. Neyse ben kendim buradaki... Ama böyle bak bak görüyor musunuz? Beleşçi olmaya çalışıyor ya. Tamamen beleşçi olmaya çalışıyor. Ben gideceğim. Yük, buradaki yükü kıracağım. Oradan da tarayacak, beni öldürecek. Tamamen planı bu. Gene çalıya pusmuş. Burada değil miydi? Ha, değilmiş. Buraya mı gitti? Bu nereye gitti? Hayır. Şimdi şuraya da bakalım. Burada kesin biri vardır. O yüzden uzak duracağım biraz. Yokmuş. Baba Pro Ronald diye biri vardı. O niye benden kaçtı ki? O daha güçlü benden. Yani şu an beş kişi var. Nerede bunlar peki? Yani şu kenardan gitmeye de korkuyorum. Ama orada da Gale varmış bakın. üç tane mi Gale var? Sırf Gale seçtiğim için net bak. Şunu şöyle vuralım. Getirmeyelim. Ben kendim gideceğim buraya.
Orada ne vardı ya? Shit, geliyorsan gel, gelmiyorsan gelmiyor. <gasps> Eyvah, dur dur, hayır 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 hayır, ölemem ölemem ya, ölemem, bir fark ya. Dördüncü olduk ya. Bir kişi daha ölseydi. Evet aslında dördüncü olduysak bence üçüncü de olabiliriz. Shelly beni kesecekmiş gibi gelmesi peki. Bakar mısın ya? Yalnız bu. Aha. Ne oldu ne oldu hani beni Ya. Bu oyun niye böyle yapıyor? Yalnız bu üstüme geliyor. E bunu da keserim ben. Ya kaçma ya. Gel ya. Ya şöyle şov yapıyor ya, ona da sinir oluyorum. Bakar mısınız? Şov yapıyor bir de. Arkadaşlar bu arada normalde bu bot mu bilmiyorum ama heh, sonunda. Arkada yük var, onu da alacağım. Kaçırmayacağım tabii ki. Düşünsenize burada ölüyorum. Tamam şimdi bunu kıracağım. Hatta kırmayacağım. Şurayı da kontrol edeceğim de. Ey. E bunlara kimse dokunmadı mı gerçekten? Yok artık. Yükler do yani bomboş duruyor. Ama şimdi buradan da bir yönden korkuyorum. E şunu alayım da ben buradan çıkayım ya. Burada çok güzel olmamaya başlamış. Şunu çekeceğim. Ya aim sırf gıcıklık yapmak için de ulti basmazsın dedim ya. Beni kesecekmiş gibi geliyor. Heh, ne güzel kesti. On yük oldum, coştum bu sefer. Ama bu gene de beni kesebiliyor işte, tuhaf yanı. Baksanıza kesiyordu. Yani bayağı vurdu. Nereden biliyor? Hii, ultisi var, eyvah. Şu an bastı, o kadar mutlu olurdum ki zaten boşa giderdi. Bir tane daha vurabilsem şöyle. Ha tamam. Şöyle vursam ölür. Öbürü kim bilir nerede? Nerede bu? Ya çık sana ya. Ha, yükü de kırayım bari. Of, çok güçlü biri kalmış. <laughs> Tekledim. Ve inanılmaz Gale'la kazandık. Birinci olduk. Geçen videoda hiç yapamadım bunu, biliyor musunuz? Onu belki yayınlarsam görürsünüz. Gale'la ben nasıl birinci oldum ya?
Neyse o zaman son karakterimize geçelim. Tekrardan geldim ve hemen basıyorum. Ve yedi. Heh. İlk defa bir az sayı seçtiğini görüyorum. Bakalım. Ve Barley keşke seçmeseydi ya. Bak bir tane geride seçse olurdu. İki geride seçse de olurdu. İki ileri seçse de olurdu. Hadi o da iyi çünkü az da olsa. Ama şu topçuyla yükseltebiliyor mu? Yok. Tüm hepsini harcamıştım doğruya. Ama ben şununla oynayacağım. Yani biraz daha güçlü duralım diye. Yoksa dalıyorlar. Bakalım kazanacağız mı? Oo bak yanımızda Brock var. Yani niye böyle ya? Yanımıza mesela ne bileyim Surge gelebilirdi. Şu gerçeği bu arada. Leon'un klonunu kan. Ah, yanıma Leon geliyor ya. Barley'i seçtiğim için yanıma tüm düşmanları geliyor ya. Ya nasıl o gerçekti ya? Artık klon gerçek mi sahte mi onu da anlayamıyorum ya. Tamam bakın bu sefer de güzel. Etrafımızda kimse yok. Tabi ağzımı açtığım için hemen biri gelmeye başladı bile. Oo Jackie'ye bak, öyle bir bedaş yük alıyor. Ben buradan kaçacağım. Bura çok tehlikeli oldu. Şurada da biri var. Hayır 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 hayır. Kesemez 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 kesemez. İyi. Tamam. Barley ile Edgar öldürdüm ya. Şimdi o Jackie madem orada kimse yok ben şunu bir alayım hemen. Ya Piper bir dur ya. İlla şunu bastıracak. Şuraya vurayım. Şurada biri var. Yok mu ya? He var. Ben burada vuracağım buna çünkü bu her an gelip bana saldırabilir. Colette de var. Colette'yi cana yani şey az. Ya gelmiyor ki ya. Gelse. Ha ulti boşa gitti. Hadi kestim mi artık? Keseyim lütfen şunu. Tamam.
Şimdi Edgar üstüme atlasa ben mi öldürürüm, o mu öldürür? Evet, deneyecek gibi. Ama nereye atıyor bunu? Ta nereye attı ya? Otomatik basınca nereye attığını gördünüz mü? Çok komik bir yere attı ama. Tamam, bir daha otomatik basmıyorum ben Barley'i. Ama yanında Edgar var. Böyle bir şey olamaz ya. Ya ne bileyim, Dynamike falan gelsin yanıma. Niye Edgar, Fang geliyor? Neyse devam edelim, boş verin. Edgar'a vermeyeceğim o yükü. Ha, tamam, böyle daha iyi oldu. Bunu alamam. Şurada Cordelius var. Ben de bir şey yapacakmış gibi vuruyorum ya böyle. Cordelius'a bakın, coştu coştu. Şurada kimse yok değil mi? Allah. Aa, yanıma bakın. Yanıma biri ışınlandı. Ya. Ama Cordelius nasıl yanımda doğuyor ya? Nasıl bir şans bu ya? Arkadaşlar Barley'den nasıl kurtulacağım ben? Böyle karakterler gelmesin ya. Colt falan gelsin. Hiç mi yok ya? Hiç iyi bir karakter vermiyor bu şey ya, yapay zeka. Nereye? Mesela az önce adamda gördüm. Bibi verse. Bir de bu sanki otomatik oyuncuda. Yani bunu, ben buna sadece vurup ulti dolduracağım. Başka bir şey yapamam zaten. Bakın Amber bana dalıyor. Amber git başkasını döv ya. Ben ne yapacağım ki? Nasıl öldürür ya? Tamamen çıldırmalık var ya. Amber geliyor ya. Barley'i seçtiğim için mi Amber geliyor? Neyse bu videoda biraz uzun olacak gibi artık, yani biraz çalıya pusacağım. Uzun olmasın çok. Tamam, bu sefer bayağı sanki tank gelmiş gibi. Bak heh, yanımızda Rosa olsun ya. Yanımızda Rosa olsun, razıyım ya. Evet, güzel fake attı yalnız orada. Hadi ya, al şunu artık. Nasıl iki yük olabiliyor? Az önce sıfır yük yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Böyle vurayım da girmesin içeri. Girme şu içeri ya. Yükler benim zaten. Heh. Lily geliyor, olamaz. Bak şu geliyor ya, yani beni de geliyor. Gelmiyor da geri kaçıyor. Ya savaşacaksa savaşayım.
Allah, yanıma nasıl geldi bu? Bu yanıma nasıl geldi ya? Lily'ye bak ya. Otomatik basarken Lily şey yaptı, görünmez oldu. Bana ışınlandı. Yani şey, Daryl da bana geldi. Aha, artık bot da geldi. Artık botu bile kaybedebilirim. O kadar yani dandik bir karakter ki şu Barley. Bak şöyle söyleyeyim size. Barley, Tick, Sam. Bu üç karakteri güçlü diyeni artık belki bende hata vardır, bilmiyorum. Ya bu üç karakter bana mı çok güçsüz geliyor ya? Bir karakter daha vardı hatırlayabilirsem. Heh, bir de Hank. Ya bu karakterler nasıl yani insanlar kupa kasıyor bilmiyorum. Mesela Barley'le. Ben ölüyorum oynarken ya. Sonra on iki bin canı var. bin hatta iki bin vuruyorum. on iki bin canı var. altı kez vurmam lazım ölmesi için. Neyse bitirdik en azından. Herhalde bottu zaten. Şöyle uzağa vurabilse keşke. on yüklü biri kalmış. Şu an bu beni öldürürdü biliyor musunuz? Şu an bot olmasa kaç kez öldürdü beni. Neyse artık burada videonun sonuna gelelim. Tekrardan bayağı zevkli bir videoydu böyle görünüş gibi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki video için görüşürüz derim.